Selam arkadaşlar. Ben ben Minecraft bağımlısıyım. Adım Minecraft bağımlısı ama bir şey söyleyeyim mi? Ama Minecraft oynamıyoruz. Neyse, hazırım dedim ben. Şimdi arkadaşım hazır dediyse, evet o da hazır dedi. Arkadaşım Furkan Edits. Yani. Şimdi video açıldı. Ben şunu alayım mı? Kupam kötü çünkü em, tablet sıfırlandı benim. Biliyor musunuz? Tabi bilmezsiniz, bu benim ikinci videom. Tamam mı? Tablet sıfırlandı. Sıfırlanınca benim tüm hesaplar gitti. Ya ne diyeyim, Minecraft videoları gelecek şimdi. Kanalı daha yeni açtım. Bugün açtım çünkü. Minecraft videoları gelecek. Manhunt videoları gelecek. Bed Wars. Başka şeyler de gelebilir. Ah, benim ki arkadaş takım arkadaşı ölürse evet. Kupa kazandık mı? Kazandım ben. Ben kazanamamışız. Ben tekrar oyna dedim. Adam tekrar oyna demezse çıkış tamam. Hazır dedim. Evet, başlıyoruz şimdi. Ben Edgar'la oynuyorum. İnşallah bu sefer yenilmeyiz. Yeneriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sıçtık. Nasıl şurada korak bir dakika öylesine dedim. Şuraya bir şey diyeyim. Heh. Ölürse bu arada rakipler çok zorlu demektir. Ama ben öldü, öldü, öldü. Şimdi ben Brawl Stars'a eskiden girdiğimde öldü. Tamam. Ama önünde kimler kimler var? Dı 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 dı. Önünde kimler kimler var? Şarkıya bak be, şükür yarabbim. Aha ya oğlum ya, senden mi korkacağız? Diyeceğim. Oh. Oha! Öldüm ben. Evet öldüm.
Kaç. Heh. Kaç. Kaç. Patron otuz üç doksan dokuz. Kaç. Sıfır tam ben dövdüm aga. Ben dövdüm. Tekrardan hayattayız. Ölecek, ölecek. Ölmedi. Oğlum Barley aslında kolay bir rakip. Dur. Poco kaldı, öldü. Tamam, yendik. Tebrikler ederim. Tebrik ederim. Tamam. Tekrar oyna dedim. Evet, tamam, tekrar oynarız arkadaşlar. Bakalım. Tamam, kapatabiliriz. Bu bir video bir beş on dakika olur ya. Şimdi ben short videoları pek atmayı düşünmüyorum. Mesela Minecraft videoları, oyun videoları falan atmayı düşünüyorum. Her çocuğun hayali gibi. Ama evvelakin aha da geldi yeni karakter. Evvelakin shorts videoları da atacağım ama çok az atacağım. Önümde kimler kimler var? Önümde kimler kimler var? Tamam aga, üç takım kaldı. Biz kupa kazandık mı? Kazandık. Şu hayvanımsı tehlikeli. Ama o kim? Ben. Edgar daha. Bir Edgar daha geldi ya. Uf, sıkıntı. Ve takım arkadaşım ölmüş. Oha aga. Aga. Evet. Oha. Evet. Önümde kimler kimler var. Şimdi aga. Biz. Oh. Oha be. Çok kötü vurdu. İyiydi yani. Tek... Ha, artı bir sekiz kupa kazanmışız. Tekrar oyna dedim. Ya oğlum ya niye demiyorsun be? Şimdi seksen bir kupa olmuşum be ya. Güzel. D S Bağımlısı. Hem Minecraft hem D S.
Um, Ender, Ender. Ya yeter lan yeter. Hmm, hazırım deyim. Hazırım değilim. Ama hazırım değildi. İki dakika durun.
They built can stop me now.